Merhabalar arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Güzel bir e, açılım yapacağım sizlere bugün. Yoğunlaştım ve ne var ne yoksa her şeyi birer birer açıklamak için buradayım. Yani soru işaretlerinizi tamamıyla bir çözüm bulacağım ve sizleri düzgün, doğru bir yola e, yönlendireceğim. İnşallah da öyle olur ve kafanıza takılan ne var ise hepsini çözmek adına buradayım. Güzel bir açılım olacağından eminim. Duru görümü de içine katarak e, güzel bir açılım yapacağım sizlere. Evet, e, kanalıma abone olmayan arkadaşlarım var ise lütfen kanalıma abone olmayı unutmayınız. Tüm zil bildirimlerin hepsini açın ki günlük yapacağım açılımlardan haberdar olabilmek için. Videolarımı beğeniyorsanız ve devamının da gelmesini istiyorsanız beğen butonuna basmayı unutmayınız arkadaşlar. E, açılımlarımı biliyorsunuz ki bireysel olarak açılımlarımı WhatsApp ve Instagram üzerinden yapabiliyorum. İstediğiniz zaman bana ulaşım sağlayabilirsiniz. Videolarımın altındaki açıklama bölümünde linklerini bıraktım. Tıklayarak bana ulaşım sağlayabilirsiniz. Evet sevgili dostlarım, artık ben fincanımı açıyorum. Sizler dileklerinizde bulunun. Evet sevgili dostlarım, tüm abonelerime özeldir ve neyse haliniz o çıksın falınızda. Evet, bu sizin fincanınız ve gözü gördünüz mü arkadaşlar? Ortada kocaman bir göz var. Ve bu göz maalesef ki kem bir göz ve ben o gözü patlatırım. Gözü olanın gözü çıksın diyelim. Her yerimde kahve yaptım. Evet sevgili dostlarım, öncelikle sizlere söylemem gereken şu. Göz var üzerinizde ve bu göz ciddi anlamda sizleri yıpratan, yoran ve bazı işleriniz olacaksa da oldurmayan bir göz. Hanenin içerisinde bulunan bir insanın gözü maalesef ki sizlere de yıldızı ağır gelmekte. Ve bu insanın gözü maalesef ki aslında kem göz değil, yani severek isteyerek bile baksa size o göz maalesef ki sizleri yıpratmış, çünkü altıncı hissi yüksek bir insan olarak görünmekte. Evet, devam ettiğimde ise V harfi var gördüğünüz gibi ismin içerisinde ya da soy isminde V harfi olan bir insan devlet dairesiyle alakalı olan iki tane güzel haberi peş peşe sizlere getirecek. Ve bu haberden sonra temiz ve ferah kavuşacaksınız. Tabii ki de bu V harfini tanımıyor olabilirsiniz. Bu devlet dairesindeki kişinin e, size telefon edecek olan kişinin ya da bir kağıt gönderecek olan kişinin adında ya da soyadında olabilir. İki tane peş peşe gelen güzel haberleriniz var. Allah'ın izniyle temiz bir şekilde sizlere gelecek. Evet, yatmış bir insan ve geçmişi ve geleceği düşünmekte. Ben ne yaptım diyor, nasıl hatalara düştüm ve ben hiç yapmayacağım hatalara düştüm. Ee, onları toparlamak ve artık onları düzeltmek de benim elimde. Ee, aslında diyor ki şöyle baktığımda Ben nereden başlayabilirim acaba? Yani çok kötü hatalar yaptım. Elle tutulacak, gözle görülecek çok fazla hatalarım var aslında. Ee, karşı taraf beni kabul eder mi gibisinden düşünceleri ve soru işaretleri var bu insanın. Ve size gelecek ama biraz böyle yüzsüz, yani e, yüzü yok bu insanın ciddi anlamda ve bir cesaretsizliği de söz konusudur demek isterim. Güzel güzel haberleriniz arka arkaya gelecek olan ve müjdeli büyük hamle yapacağınız haberler var sevgili dostlarım. Ciddi anlamda da e, sizleri yüceltecek haber bunlar ve sevindirecek haberler. Şurayı görür müsünüz bilmiyorum ama ben net olarak gördüm şurayı. Sanki bir insanın e, omzuna kafayı yaslamış gibisiniz. Şimdi beklediğiniz bir insan var, istediğiniz bir insan var öncelikle. Haber beklemektesiniz bu kişiden. Evet, o haber gelecek ve barışmayı sağlayacaksınız. Çok sevdiğiniz bir insan, değer verdiğiniz bir insan. Hatta ve hatta kalbi kırılmasın diye hiç ağzınızı açıp iki kelime etmiş bir insan değilsiniz yani karşıki tarafa. Ama birdenbire de gitmiş ve bitmiş. Ne istediğini ya da ne yapmaya çalıştığını anlayamamışsınız. Ee, telefon açmayı deniyorsunuz. Acaba telefon açsam mı ki, yani alışır mı? Ben telefon açarsam, ben adım atarsam diğer ayrılıklarımızda da aynısını bekler mi acaba gibilerinden düşünce ve soru işareti yaparken siz, o insan size adım atacak. Sizler sessizliğe bürünün ve sessiz kalmayı deneyin sevgili dostlarım. Çünkü sizlerin adım atmasına alışmış olan bir insan nasılsa o çantada keklik e, tekrardan bana yazacaktır diyor. Ve bu bağlamda da e, sizin adım atmanızı istiyor. Lütfen o düşünceleri kırın ve sizler bir adım atmayın. Kendisi atacak zaten, sizsiz yapamayan bir insan demek isterim. Evet, rüyalarınızı görebiliyorum. Eski evinizde kalırmış, yani eski hayatınızı özlercesine e, rüyalarınızı görebiliyorum açıkçası. Eskiden ben çok mutluydum. Evet, e, şu vardı, bu vardı gibi düşünceleriniz var. Eski halinize, eski e, yuvanıza, eski huzurunuza geri dönmek istiyorsunuz ve zaman zaman bilinçaltı rüyaları görmektesiniz ve bu bilinçaltı rüyalarından sonra e, uyandığınızda evet enerjiniz düşük ve üzgün bir şekilde uyanmaktasınız. Doğrudur. E, çok fazla kafanıza taktığınız için bilinçaltı rüyalarını görmektesiniz. Bunu da belirtmek istiyorum sizlere. Eğer ki kafanıza çok fazla takmazsanız bilinçaltı rüyalarınızı da görmezsiniz. Başka bir şeylerle uğraşmaya çalışın lütfen. Beyninizi ve zihninizi bu kadar yormayınız sevgili dostlarım. Evet, hastanelik bir işiniz var. Hastanelik olan bu işiniz e, temiz ve ferah kavuşacaktır. Eski sağlığınıza da kavuşacaksınız. Güzel bir şekilde gördüm. Evet arkadaşlar, e, anahtar çıkmış ve bir anahtar, temiz bir anahtar ve ferahlı bir anahtar öncelikle ve bu anahtara sahip olacaksınız. Temiz bir şekilde sahip olacaksınız ama ne zaman? Şöyle bir e, zaman verirsem eğer ki ben size Aralık sonları olarak görebilmekteyim. Yani bu senenin sonu demek istiyorum. iki bin yirmi iki hepinize hayırlı ve uğurlu olacak. Ben eminim, sizler de emin olun. Çift rakamlar herkese uğur getirir. iki bin yirmi birde başımıza gelmeyen kalmadı maalesef ki.
İnşallah bu iki bin yirmi bir bir an önce çıkar ve gider. O kadar da kutlayarak yani iki bin yirmi bir geldi diye sevindik, kutladık falan. Ama sevinmememiz gerekiyormuş demek ki. Kötü bir yıl oldu bizler için. İnşallah da bu yılı hemen e, atarız ve iki bin yirmi iki yılı hepimize şans, uğur, bereket getirir. Evet, dilekleriniz olacak güzel dostlarım. Kafanızın bir tarafı aydınlık, bir tarafı da karanlık olarak görebilmekteyim. Kalbiniz ve iç sesiniz arasında giden gelen bir insansınız. Bir vade içerisinde güzel bir haber gelecek öncelikle ve ben bugün sizlerin güzel büyük bir haber alacağınızı da hissedebiliyorum açıkçası. Ee, güzel haberleriniz olacak, emin olabilirsiniz. Ve beklediğiniz haberler, beklediğiniz paralar ya da beklediğiniz kişiler ciddi anlamda sizlere dönüş yapacaktır, emin olun. Hiçbir kimse boş boşuna hiçbir şeyi beklemez. Evet, bir umut vardır ki Allah size bekleme e, gücü verir. Evet. İş ile ilgili ve maddiyatla alakalı baktığımda maddi gücünüz biraz bir tık düşmeye başlamış ve bu maddi gücünüzü düşüren temin gösterdiğim göz sayesindedir sevgili dostlarım. Hemen kendinize güzel bir tılsım ve koruma yaptırmayı deneyin derim. Hani böyle e, boynunuzda takılan bir cevşen şeklinde olur ya. E, yani üstünüzde bir materyal olsun ve beşli bir koruma yaptırmayı deneyin lütfen. Neden derseniz çünkü üzerinizde negatif etkiler ve negatif insanların düşünceleri yer almaktadır ve sizin güzel pozitif olan enerjilerinizin hepsini çekmiş ve almış kendisinin üzerine. Evet arkadaşlar, e, yani yakınlarınızda öyle kimseler var ise güzel yapan, böyle ilim sahibi olan insanlar, tabii ki işin ticarette dökmeyen kişiler, hemen bir yardım alabilirsiniz ya da bir kurşun döktürebilirsiniz kendinize. Temiz ve ferahlı bir şekilde açılmalarınızı da görebilmekteyim. Ufak ufak laflarınız var ve insanlar devamlı sizleri eleştirmekteler. Her şeyinizi eleştiriyorlar. Yani güzel bir şey yapsanız bile kötü bir şey yapmışçasına eleştirilmeleri görebiliyorum. Ama o insanları siz alt edeceksiniz ve soyutlayacaksınız hayatınızdan. Diyeceksiniz ki ben insanlarla uğraşamıyorum artık, hiç kimseyle görüşmeyi de düşünmüyorum. Tamamıyla ayak altına alacaksınız ve bu insanları hayatınızdan ebediyen çıkartacaksınız, net olarak görebilmekteyim. Hayatımda olan bu kişiyle sonum var mıdır acaba diye bir soru yöneltirseniz de arkadaşlar hayatınızda olan bu kişiyle e, köklenip budaklanacaksınız. Yani güzel bir köklü bir ağaç çıkmış burada. Yani bu demek oluyor ki çoluğa çocuğa Allah'ın izniyle karışacaksınız ve sevdiğiniz, beklediğiniz bu insan da sizi çok seviyor ve resmiyete dökecek bu işi diyebilirim. Evet, dilekler kabul olacak. Allah'ın izniyle temiz temiz dilekleriniz var. Ee, ve bu dileklerinizin kabul olmasını tabii ki de diliyorum sizler için. En güzel e, yaşam stili, en güzel bir hayat daha doğrusu sizler için olsun. Ee, umarım hep mutlu olursunuz. Umarım güzel kalbinizin de ekmeğini yersiniz daima. Evet arkadaşlar, kolektife niyet aldığım bu falımda e, kesinlikle bireysel değildir fallarım. Onu söylemek istiyorum. WhatsApp numaramı açıklama kısmında bıraktım ve oradan tıklayarak bana ulaşım sağlayabilirsiniz. Zaten link bıraktım arkadaşlar. Linke tıklarsanız hemen benimle iletişim kurabilirsiniz. Eee Güzel ve pozitif olanları alın, kabul edin güzel dostlarım. Ee, diyeceklerim bu kadar. Sizleri ciddi anlamda seviyorum. Destekleriniz ve yorumlarınız için çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın, sağlıkla kalın güzel dostlarım. Her şey gönlünüzce olsun inşallah.